Hakem müsabakanın düdüğünü çaldı. Kazanlar Salur karşılaşması başlıyor. Maça kazanlar başladı. Mehmet Ali araya oynamak istedi. Bir şut, top ağlarda. Salur Köyü öne geçiyor. Mehmet geriye döndü. Saadettin yerden Mehmet Ali, şık bir pas. Mithat kaleciyle karşı karşıya, kaleciden kritik bir kurtarış, korner. Orta geldi. Kimse dokunamıyor. Direğe paralel out'a çıkıyor top. Basit bir top kaybı. Mithat kesmişti. Mithat'ın şutu iki oldu. Defanstan büyük bir hata. Mehmet'in attığı golle Salur Köyü iki sıfır öne geçiyor. Hulusi sert şut. Üstten out. Mithat. Ters tarafa Mehmet. Mehmet iki kişinin arasında basit bir top kaybı. Şimdi kontra atak şansı. Sercan verdi. Hulusi top ağlarda. iki bir oldu.
WhatsApp'tan biri gönder.
Aydemir tekte oynadı. Mehmet Ali.
Bırakma bırakma.
Mehmet Ali'den Mehmet. Mithat şutu, kaleci. Saadettin şutunu attı. Direğin hemen üstünden out. Riskli hareketler. Kazanlar defansında şimdi Talha. Talha basit bir top kaybı. Kontra atak şansı Salur Köyü'nde. Mithat araya oynamak istedi. Top hala Mithat'ın kontrolünde.
Hadi, hadi.
Hulusi'de kaldı top. Hulusi. Hulusi kurtardı. Şutunu attı kaleci. Murat yükseklik kazandırdı. Mehmet Ali şutu. Kaleciden dönen top Mehmet Ali'nin kontrolünde. Mehmet kurtaramadı top.
Hadi, hadi, hadi.
Bir şut, iki iki oldu. Harika bir gol Hulusi'den.
Direkt kaleye. Kaleci boşa çıktı. Top Mithat'ın önünde kaldı. Mithat birebir oynayacak. Mithat uzun bir top Mehmet Ali'ye doğru. Kaleci eliyle dokundu. Hakem yanına doğru gidiyor.
Ne gerek var o harekete? En fazla bir gol yersin. Atacağı da garanti değil.
Sarı kart. Uzun bir top. Saadettin. Saadettin. Mehmet Ali. Saadettin. Murat. Tekte Mehmet. Ortası. Saadettin dokundu, üç iki. Salur Köyü bir kez daha öne geçiyor. Saadettin'le. Mithat. Direkt kaleye. Kaleci son anda. Mehmet Ali'nin de top takibi vardı. Kaleci uzaklaştırdı. Direkt kaleye, üstten out. Murat. Sedat. Sedat şutunu attı. Kaleci bir an elinden kaçırıyor. Korner. Salur Köyü köşe vuruşu kullanacak. Sedat var. Yerden ortası. Top bir anda Mithat'ın önünde kaldı. Mithat ilk rakibinden kurtardı. Şutu kaleciden dönen top Sedat'ın önünde kalıyor. Sedat ilk rakibinden kurtardı. Sedat şut şansı arıyor. Sedat üç kişinin arasındaydı. Mehmet çıkarttı Mithat'a. Mithat şutu isabet yok. Sedat baktı kaleye. Kaleci topu kornere çeliyor. İkinci yarı hakemin düdüğüyle başladı. İkinci yarıya Salur takımı başlıyor. üç ikilik Salur Köyü'nün üstünlüğü devam ediyor. Uzun bir top. Kafayla karşılayan Mehmet. Şimdi Mehmet kaleciyle karşı karşıya, harika bir gol. dört iki oldu. Osman önüne alabilecek mi? Salur defansı girdi araya. Murat'tan Saadettin. Mehmet üçe iki durumdalar. Mithat şutunu attı kaleci. Dönen top. Sedat'ın şutu gene kaleci. Salur bir kez daha atak tazeleyecek. Saadettin şimdi kaleci topun kontrolünü sağlıyor. Takımını rahatlatıyor.
Osman Hulusi şutunu attı. Çataldan döndü top. Uzun bir top. Uzun bir top. Ayağıyla karşılayan Saadettin. Sedat. Sedat çok şık kurtardı. Sert şut. Murat ilk rakibinden kurtardı. Verdi Mehmet'e. Mehmet gitti. Şutunu attı. Kalecinin bir müdahalesi var. Top direkten dönüyor. Atak tazelemeye çalışacak.
Bağırmadı burada arkadaş.
Mehmet, Murat verdi. Sedat. Sedat, Murat. Güzel paslaşmalar Salur takımında. Murat içeri doldurdu. Arkada Mithat var. Mithat'ın şutu kaleciden kritik bir kurtarış. Saadettin bomboş. Out'a vuruyor. Saadettin, Sedat. Şutu kalecinin kucağında kalıyor.
Yine bile karı geldi. Salon maçındaki karı geldi. En kötü manyak ya, deli.
Osman ortası. Sercan'ın şutu direği yalayan topa out'a çıkıyor.
O acı dağıttılar diyor.
Hulusi kaleciyle karşı karşıya, kaleci geçemedi.
Ya arkadaş şunu dar alana sok.
Saadettin. Saadettin şutu kaleciden dönen top. Kazanlar köyünde kaldı. Kontra atak şansı kazanlar için. Orta Murat topu taca gönderiyor. Orta Osman'a doğru Aydemir uzaklaştırdı top.
Sen de sen de Osman bas Osman.
Sedat. Sedat kurtardı şutu kaleci. İnce bir ara pası Sercan kaleci. Sonra da Murat topu uzaklaştırıyor.
Kaybeder. Beraber ya lan. Ha, ne olacak? Dördüncü iki tane yüzde yüz kaçırdılar.
Hulusi.
Ya dört dördüncü maç.
Hulusi kaleye. Seken top Sercan. Sercan'ın şutu Murat'tan döndü. Murat topu kornere. Sedat. Mithat. Mithat rakibinden kurtardı. Şutu beş iki oldu. Salur köyü rahatlıyor.
Fatih'in şutu, kaleci. Saadettin. Saadettin. Sedat. Sedat sert şut. Top ağlarda. altı iki oldu. Sedat'tan harika bir gol. Bir şut. Kaleciden büyük hata. yedi iki oldu. Atıyorum yedi üç. Saadettin. Güzel paslaşmalar. Top Saadettin'in önünde kaldı. Out. sekiz üçlük Salur üstünlüğü devam ediyor. Murat ilk rakibinden kurtardı. Şimdi Saadettin'e verdi. Saadettin'in şutu. Kalecinin topa bir müdahalesi var, korner. Hakem müsabakanın son düdüğünü çalıyor. Kazanan Salurköy oldu.